Hoş geldiniz. Pegasus'la ilgili bir tweet atmıştım. Yani o kadar iyi yönetiliyor firma, nasıl hala bir yıldır aynı fiyatta diye. Biraz da tuttu tweet. Şimdi sebepleri inceleyelim. iki bin yirmi beş FAVÖK tahmini dokuz yüz yirmi milyon, net kar tahmini dört yüz on milyon euro. Ak Yatırım'ın tahmini. Ne kadar yapıyor? Euro kırk sekiz şu anda. yirmi milyar T L yapıyor. Yani yirmi milyar T L kar edecek. iki bin yirmi beş sonu beklenti bu. Tabi euro arttıkça bu kar beklentisi artıyor. Neyse, şu anda ucuzun pahalı mı? Buna bakalım. yirmi milyar, on katını versek piyasa değeri iki yüz milyar T L. on katı verilir mi? Bence verilir. Çünkü firma gerçekten çok iyi yönetiliyor ve çok iyi büyüyor. Yani tamam, azar azar büyüyor. Yeniliyorlar uçakları, filoları ama yıllardır büyüyor ve gelişiyor. Avrupa'nın en genç filosuydu zannediyorum. Dünyanın da olabilir. Şu anda firmanın piyasa değeri yüz yirmi sekiz milyar. Biz ne dedik? yirmi milyar çarpı on iki yüz olabilir dedik. yüz yirmi sekizden iki yüze. Oran orantı yüz yirmi sekizden iki yüze gidiyorsa hisse fiyatı iki yüz elli yedi T L. Kaça gider? dört yüz T L'ye gider. Ama benim hedefim neresi? Şu düştüğü kadar çanak katlaması üç yüz elli T L. iki yüz elliden üç yüz elliye hedef Pegasus'ta. Peki alınır mı? Evet, alınır. Endekste geri çekilmeler olursa daha da alınır Pegasus. Kendim almayı düşünüyor muyum? Evet, kendim de almayı düşünüyorum.